selamlar. Duman'ın albüm kayıtlarıyla Cengiz Hoca'nın da eşlik ettiği canlı çalımlardaki B P M farklarının sebebi nedir diye sormuş.
Ee, Duman her zaman e, sahnede daha hızlı çalma eğilimindeydi.
Evet.
E, hatta yani tabii ki şimdi e, olayın direkt hani müzisyen açısından e, nasıl e, olduğunu, e, yani ben nasıl hissettim sahnede onu anlatırsam e, belki sorunun cevabı daha açık olur.
Hı hı.
E, ya özellikle iki bin yedide ilk turneye başladığımızda yani bayağı hızlı çalıyorduk. Hızlı çalmayı, hızlı çalmaya başlayıp bir de koşuyorduk üstüne. Bitirirken falan.
<laughs>
<laughs> Ben yani o dönem aslında e, sahnede yani kendi performansımdan çok rahatsızdım baktığımda. Yani e, ya falan vaziyetinde iniyordum sahneden aşağı. Ama e, grubun geri kalanı sevinçten havada uçuyorlardı. O harika falan, hep böyle yapacağız falan. E, ben tabii vakit geçtikçe e, ya bunun böyle kalmasını istemedim. Bazı parçaları özellikle daha e, yavaşlatarak, çekerek ve yani e, aslında dumanla çalmak hakikaten bir davulcu için e, rodeo falan gibi bir şeydir. Yani bir tarafta <laughs> işte e, Barokas, Mutlugil, işte e, biri bir tarafa, biri yukarı, biri aşağıya falan. Ondan sonra e, dolayısıyla onu kontrol, mesela Alen o işi çok iyi yapıyordu. E, Koneko. Ben de yani o zaman anlayışını o seviyeye getirmek istiyordum. Ve iki üç seneye kadar e, başarabilmeye başladım. Yani daha kontrollü bir şekilde sahnede e, biraz parçaları yani en azından e, biraz daha hızlı çalınabilir ama en azından koşulmasın diye e, biraz parçaları tutarak ve özellikle hani iki bin on beş iki bin on altıda geldiğinde çok rahat hissediyordum.
Hı hı.
Hani parçaları zaten yedi sekiz senedir çalıyorsunuz. Hakimiyetiniz. E, tam çok şey. E, kendimi mutlu hissettiğim zamanla bu sefer de grup son derece mutsuzdu. İşte <laughs>
<laughs>
çok ilginç bir şekilde.
Tam tersi oldu yani.
Tam tersi. Yani e, ben e, ilk başta hani bu kepazelik böyle mi çalınır modundaydım. Grup çok mutluydu. E, son iki sene tamam artık içime sindi. Hani bu grubun müziğini olması gerektiği gibi artık takdim edebiliyoruz e, dinleyicilere e, diye düşünürken e, işte suratlar asık böyle. <laughs> Sen de çalıştın çok rockstar'la, biliyorsun tripleri Hakan. <laughs>
<laughs> Hocam zo- zor gerçekten.
<chuckles>
Bu arada, eee, yani çal- çalım açısından da, eee, epey bir, eee, kondisyon gerektiriyor galiba Duman konserleri.
Evet. <unintelligible> Ve üç saat falan çalıyorduk.
üç saat çalıyorsun.
Yani
Galiba hocam, eee, orada, hani, atıyorum beş B bagetle çalıyorsun.
iki B çalıyorduk.
Bayağı Ha, iki B mi çalıyordunuz?
iki B, evet, oklava gibi bagetlerle çalıyorduk.
Eyvallah. Evet. <laughs> Bayağı yani üç saat, eee, o kuvvette, o enerjide zor hakikaten.
Eee, aslında işte o insan ona da alışıyor. Yani ilk, eee, bir iki sene, hani, ne kadar iyi davulcu olursanız olun o, eee o kondisyona ulaşmak ve aslında o fiziksel bir kondisyon da değil.
Evet.
Sadece, hani, davula nasıl vuracağınızı, enerjinizi nasıl dengeleyeceğinizi, onu öğreniyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet.
Yavaş yavaş gelişiyor.
Zaten sizin bir, eee, rock geçmişiniz, eee, var diye biliyorum hocam ben. Yani, eee Aynen.
Var, var. Müziğe rock'la başladım tabii ki.
Cozy Powell falan.
Cozy Powell, evet, evet.
Aynen. <chuckles>
Eee, sert vuran davulcular. Eee, ya son zamanlarda, eee yani performansların değişik olmasının, hani, bir sebebi de, hani, grup içinde de, eee, fikir birliği yoktu.
Evet.
Eee, Kaan benim, eee, daha, hani, Seattle sound'unda sert bir sound'la çalmamı istiyordu.
Evet.
Eee, Mutlugil'le Barokas da onlar, eee, tam şey, eee, işte, eee, biz işte yirmi yaşında mıyız da işte bu davullara çok vuruluyor, çok volüm falan gibi. Yani o kendi aralarındaki çe çekişmeler tabii davulcunun hâlini düşünün siz arada.
Evet, biraz daha nazik.
Eee, tabii ben şimdi gülerek anlatıyorum ama, eee, şeydi, çok çirkinleşiyordu olaylar.
<laughs> <chuckles>
Eee, <chuckles> dolayısıyla, eee, oradaki, hani, grubun kendi içinde hangi yöne gidileceğiyle ilgili anlaşmazlığı, e, tabii hep davulcuda patlayan şeyler.
Evet. Evet, evet.
Eee, hani, ben de, eee, hani, bu durumu, hani, burada size anlattığım gibi kendilerine de zamanında anlatmıştım ama maalesef çıkış yolu olamıyor.
Evet. <chuckles> Hocam bu arada Duman'da, eee, sizin besteleriniz de vardı galiba, değil mi? Söz müziğini yaptığınız şarkılar da Evet.
Evet, üç tane parça var. Evet, evet.
Bu arada, eee, Çağdaş Topal'ın bir